O bir deha, o bir taktik ustası. O Manchester City'ye hayatında tatmadığı duyguları tattıran bir teknik direktör. Kimden bahsediyoruz? Pep Guardiola'dan bahsediyoruz. Pep Guardiola yönetiminde Manchester City Premier Lig'de bir kez daha mutlu sona ulaştı. Geçtiğimiz sene Jürgen Klopp'a kaybetmişti. Ancak bir sene aradan sonra yeniden İngiltere'nin en büyüğü oldu Manchester City. Peki bu adam nasıl başarılı oluyor? Neden bu kadar üstünde duruluyor bu adamın? Futbol dünyasına, hatta iş hayatına kattıkları neler? Bugün bundan bahsedeceğiz. Guardiola nasıl başarılı oluyor kardeşim diyorsanız bu video tam sizin için. Hadi başlayalım. Pep Guardiola Manchester City'yi bir kez daha şampiyon yaptı. Teknik direktörler zamanı yakalayabilmenin ya da zamanı yönetebilmenin en önemli aktörlerinden biri. Değişimi başlatanlar yaşıyor, değişimi anlamayanlar kayboluyor. İyi bir öğrenci eğer hocasını çok seviyorsa onun öğrettiklerinin yanında giydiği kıyafete bile kafayı takar. Pep Guardiola da aslında böyle bir öğrenciydi. Johan Cruyff'un bütün oyun felsefesine aşıktı ve Johan Cruyff'u kendine idol olarak belirledi. Yalnızca Johan Cruyff da değildi aslında. Arrigo Sacchi ve Marcelo Bielsa da onun örnek aldığı isimlerden biriydi. Bu iki teknik adamla defalarca bir araya geldi, defalarca futbol taktiği üzerine toplantılar yaptı. Bir şeyler katmaya çalıştı kendince. Tabii onun dahiyane fikirlerinin üstüne bu iki tane pırıl pırıl adamın fikirleri de eklenince ortaya gerçekten bir taktik ustası çıktı. Tabii bu dünyadan göçüp giden Johan Cruyff onun teknik direktör olma yolundaki ilk ham maddeyi verdi belki de. Guardiola takımları klasik dört üç üç takımları olarak ortaya çıksa bile aslında modern futbolun ruhuna işleyen pas oyunu takımları olarak değerlendirildi. Özellikle teknik adamlığının ilk döneminde Xavi, Iniesta, Messi üçlüsüyle yıldızların gölgesinde bir teknik direktör gibi gözüktü. Bunu yapan kimdi? Barcelona'yı sevmeyenler ya da Guardiola'yı Barcelona karşısında sadece bir piyon olarak görenler. Peki Guardiola iyi bir teknik direktör müydü yoksa iyi bir kukla mıydı? Bu soruyu İspanyollar çok defa kendilerine sordu. Ama geldiğimiz noktada yavaş yavaş Guardiola takdirleri toplamaya başladı. Oysa bu çok haksız bir eleştiriydi. Yıldız deposu Barcelona'da bile takımın alışılageldiği hızlı pas oyunu şablonunda Messi gibi bir oyuncudan merkez santrfor yarattı o. Oyun içinde ne kadar çözüm odaklı bir teknik adam olduğunu her fırsatta kulağımıza fısıldıyordu. Biz biraz geç duyuyorduk ama onun hakkını geç teslim edenlerden biri olduk. Dediler ki Barcelona'da herkes başarılı olur. Bayern Münih'e gitti. Bayern Münih'te de başarılı oldu. Burada yine bildik pas oyununu oynatırken Barcelona'da merkez orta sahanın Messi'nin koşu yoluna attığı toplarla gol arama planını Bavyera ekibinde de etkili kanat forvetlerinin kenar çizgiye inip Lewandowski'ye tek vuruş hazırlama planına evrilmesine şahit olduk. Gittiği her takımın kadro kalitesine ve oyuncu kalitesine göre ana oyun şablonundan ödün vermeden kritik değişiklikler yapıyordu. Zamanında ne denmişti? Elinde Messi var, Xavi var, Iniesta var. Yumuşak bir ligde oynuyorsun. Tek rakibin Real Madrid denilmişti değil mi? Zayıf rakiplerle oynuyorsun, gel bu oyunu İngiltere'de oyna diyenler vardı. Meydan okuma gibiydi bu aslında. Pep Guardiola Manchester City'de de yapmadığını bırakmadı. Kaybedenler kulübü olarak bilinen Manchester City takımıyla dünyanın en sert liginde adeta bir futbol tarihi yazdı. Pep Guardiola kusursuz futbol felsefesiyle mükemmel futbol matematiğinin harmanını yaptı ve bizlere modern futbolun ulaştığı en son noktayı hediye etti. Onu takdir etme zamanımız çoktan geldi de geçiyor bile. Az önce de ondan bahsettik zaten. Guardiola Premier Lig'e damga vuran bir teknik direktör. Bayern Münih'te Bayern Münih'i zorlayacak pek rakip yoktu deniliyordu. İspanya'da Barcelona'nın tek rakibi Real Madrid. Zaten o kadroyla herkes şampiyon yapar deniyordu. Ama İngiltere öyle mi? Bir kere altı tane takım var. Bakın sıradan bir İngiltere futbol yılında sıradan İngiltere sabahında şampiyon Chelsea olabilir. Liverpool olabilir ki geçtiğimiz sene oldu. Tottenham olabilir, Manchester United olabilir. Bunlar Manchester City'den çok mu geride kulüpler? Değil. Peki Guardiola'nın Manchester City'ye kattıkları neler? Bu adam boş beleş bir teknik direktör olsa, herhangi bir futbol felsefesi olmasa şampiyon yapabilir mi bu ligde? Yapamaz tabii ki. Sıradan zamanlarda değiliz. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Zira bir adam kapıdan girdi ve oyunu kökten değiştirdi. Barcelona'da ve Bayern Münih'te total futbol kavramını değiştirdi. Hani o Cruyff'tan kendisine miras kalan total futbol var ya, onun üstüne daha da koydu. Modern futbolun şifrelerini belirledi. Amerikalıların dediği gibi basit güzeldir dedi ama basiti o kadar iyi bir şekilde oyunculara iletti ki Guardiola, işin sonunda yıldız olan oyuncu dünya yıldızına evrildi. Topu kazanın ve topu yönetin ifadesiydi bu aslında. Ancak bu basitliğin içine öyle özel dinamikler yerleştirdi ki müthiş bir yoğunluğun olduğu basitliği izler olduk. Futbol basit bir oyundur, zor olan basit oynamak denir ya. İşte Guardiola seviliyorsa o basitliği izleyiciye, taraftara gösterebildiği için. Tam da bu noktada Johan Cruyff'un o unutulmaz sözünün de hakkını veriyor yani anlayacağınız. Ustanın yollarını yemiş yutmuş, ortaya leziz bir yemek çıkartmıştı. Buna karşın Messi, Xavi, Iniesta ile herkes kazanır. Almanya'da Bayern Münih'in rakibi mi var? Şampiyon olmayanı dövüyorlar yaklaşımı da eksik olmadı tabii çevresinden. Bu eleştiriler İngiltere'de şampiyon olduğunda da geldi. Bunların dile kolay, söylemesi zor olmayan cümleler olduğu da zamanla anlaşıldı. Bayern Münih'ten sonraki durağı City olmuştu ve bir röportajında Ya Premier Lig'den teklif alıyorsanız bunu er geç değerlendirirsiniz demişti. Elinde de iyi bir ekonomi vardı. Manchester City Şampiyonlar Ligi'ne çok ciddi bir yatırım yapıyordu. Elbette Premier Lig'de de her sene şampiyonluğu amaçlıyordu. City'ye imza attığındaysa ilk sözleri şu olmuştu. İngiltere'de ilk topta forveti bulmaya çalışıyorlar. Bu bağlantı olmazsa diğer bağlantılar kopup kaybolup gidiyor. Biz böyle oynayamayız. Kısa kısa bağlantılar sağlamalıyız. Kaleciden en ilerideki adama kadar. Tabii bu sancılı bir süreçti. Her ne kadar büyük bir futbol felsefeniz ve başarılı olmuş bir futbol anlayışınız varsa da uzay takımı bile yönetseniz o sistemi takıma benimsetmek için zamana ihtiyacınız var. Keza zaten ilk yılında istediklerini elde edemedi ve kupasız kapatmıştı sezonu. Guardiola'nın alışık olduğumuz bir tablosu değil bu. Kariyerinde ilk defa bir sezon içerisinde kupa almadan sezonu kapattı. Ama elit hocalar ne yapar biliyor musunuz? Başarısızlıklarından ders çıkarır. Bu klişe bir tabir değildir. Elit hocalar özgüveni yüksek ve içgörü sahibi, empati kurabilen insanlardır. Neden başarılı olduklarını araştırmazlar. Neden başarısız olduklarını saatlerce, günlerce, belki aylarca konuşurlar ve kendilerine bir metot geliştirirler. Başarılı insanların kariyerlerine bakın, birçok başarısızlık örneği vardır zaten. Guardiola bunlardan biri. Winner bir hoca ama kaybeden de olabiliyor. Geçtiğimiz sezon Liverpool'a geçildiler mesela. Evdeki hesap her zaman çarşıya uymayabilir. iki bin on altı iki bin on yedi sezonu daha çok ligi gözlemlediği ve en önemlisi oyuncularına felsefesini aşıladığı bir sezondu. Bunu gözlemleme şansı buldu. Kaybediyordu belki City ama kazanan Guardiola oluyordu. Eleştiriler elbette vardı. O kadar harcamaya nerede sizin Pep felsefeniz sözleri duyulmadı mı? Duyuldu tabii ki. Ancak çocuk bile dokuz ayda doğuyordu. City'deki mahalle sakinlerinin bundan haberi yokmuş gibi konuşması gerçekten çok enteresandı. Unvansız geçen yılın sonrasında rekor sezonu geldi. otuz sekiz maçın otuz ikisini kazandı Manchester City. yüz puan topladı. Yıllar boyunca unutulmayacak bir şampiyonluk kazandı. En yakın rakibine on dokuz puan fark atmıştı. Yani bu takım Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu dışında her şeyi kazanıyordu Guardiola ile beraber. Niye? İşte o bahsettiğimiz oyun felsefesi Manchester City'li oyuncuların iliklerine kadar yerleşmişti. Dahi dümene geçmiş ve seslenmişti. Yelkenler fora. Sadece kazanmak istemiyoruz, en iyi olmak istiyoruz diyordu Guardiola. Skorlardan ve başarılardan bağımsız bir olgunluk aşılıyordu kendine. Bunu istiyordu. Manchester City'yi yenilmez titanlar şeklinde doğaüstü güçlere sahip bir ekibe çeviren bir adam bu. Aradan geçen senelerde Manchester United'la kedinin fare gibi oynadığı şekilde oynadı. Sadece pas yapmış olmak için pas yapılmaz diyerek Bize felsefesinin ipuçlarını veren bir kişiydi o. Elbette her şeye rağmen eleştiriler bitmiyordu. İyi bir insansanız, işinizi çok iyi yapıyorsanız eleştirilirsiniz. Eleştiriler vardı, sadece şekil değiştirdi. O kadar para harcansa babam da şampiyon yapar deniliyordu. Güzel konuşuyoruz, iyi konuşuyoruz da savunma oyuncularına milyon eurolar verdi deniliyordu. Geçsin Malaga'nın başına, sıkıyorsa Malaga'yı La Liga şampiyonu yapsın diyorlardı. Pep'in pahalı hoca olduğunu söylüyorlardı. Hah, burada duralım. Evet, Pep pahalı bir hoca. Pep Guardiola her zaman en iyilerle çalıştı, çalışmaya da devam ediyor. O da bunun tarzı. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır neticede. Ama şunu kimse biliyor mu? O milyon euroluk adamların pestilinin nasıl çıktığını. Pep Guardiola hacamat ediyor adamları. Başarı böyle kolay gelebilir mi? Milyon euroluk adamlar diye çıkın oynayın, maçı kurtarın demiyor. Teknik direktör dokunuşu budur zaten. Pep değerli bir taş ustasıdır her şeyden önce. İyileri en iyi olacak şekilde tek tek işler. Birlikte hep beraber bir yılbaşı ağacını aydınlatır. Işıldamasını sağlayacak yönde oyuncuları ayrı ayrı dizer. Ortada kusursuz bir işçilik ve sanat eseri vardır. Sterling, İlkay, De Bruyne, Mahrez, Bernardo Silva nasıl seviye atladı bu adamın elinde? Ya İlkay'ı sakat sakat transfer etti. Dortmund'da sakattı, ben bu oyuncuyu özellikle istiyorum. İsterse beş ay sahalardan uzak kalmasın dedi. İlkay geldi City'de, City'de de sakatlandı. İlkay'dan daha çok ona güvenen biri vardı. Kim o? Guardiola. Sana inanıyorum dedi, sakatlıklardan dönüp bu takımın lideri olacaksın dedi. Premier Lig şampiyonu oldu Manchester City. En çok gol atan oyuncu on iki golle orta saha oyuncusu olan İlkay. İşte bir oyuncuya nasıl dokunduğu ortada. Pep Guardiola'nın tarzını farklı iş kollarına da entegre edebiliriz aslında. Bir ekip kurarken yetenekli ve pahalı isimleri tercih eden bir genel müdür düşünün. Bu kurduğu ekibi potansiyelinin en üzerine çekerek enerji vermeye iten bir genel müdürün piyasada yakalayacağı başarıyı Guardiola'nın City'deki başarısının farklı boyuttaki hali olacaktır aslında. Hoca aslında bir çalışma metodu sunuyor dünyaya. Bu dünya üzerinden geçen her dahi bir iz bırakmış tarihe. Pep Guardiola halen gözümüzün önünde bunu yapmayı sürdürüyor. Biz keyfini çıkaralım. Şimdi ise hasat zamanı. Bir şey kaldı, Şampiyonlar Ligi. Hasadın ekmeğini yiyecek mi yemeyecek mi yirmi dokuzunda göreceğiz. Meyveleri toplayacak mı? Yıllar boyunca Manchester City çeyrek final, yarı finalden döndü. Ancak yirmi dokuz Mayıs akşamı Portekiz'de o kupa Guardiola'nın omuzlarında kalkacak mı? Hep beraber göreceğiz. Pep'i içi boş sözlerle, içi boş argümanlarla eleştirenler yirmi dokuzunda takımları Şampiyonlar Ligi şampiyon olunca ne diyecek acaba? Çok merak içerisindeyim. Sözün özü, evet Pep pahalı bir teknik direktör ama her kuruşunu hak eden bir teknik direktör. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.